Sağ olun. Saza niye gelmedin, söze niye gelmedin? Gündüz belli işin var, gece niye gelmedin? Gündüz anladık işin var, gece niye gelmedin? Hadi hep birlikte. Üç gün dedin, beş gün dedin, aylar oldu gelmedin. Ah üç gün dedin, beş gün dedin, aylar oldu gelmedin. Geçen cuma gelecektin, haftalardır gelmedin. Saza niye gelmedin, söze niye gelmedin? Gündüz belli işin var, gece niye gelmedin? Gündüz belli işin var, gece niye gelmedin? Oh. Şimdi valla durun çocuklar, bir dakika durun şimdi. Dur abi dur. Şimdi sen de dur.
Ben de kalktım dedim gideyim oryantalı getireyim ya.
Şimdi bu şarkıyı bence İbrahim Tatlıses, ciddi söylüyorum, benden çok daha güzel söylüyor. O yüzden valla bundan sonrasını ben söylemiyorum, ona bırakıyorum. Buyurun çocuklar.
Bir dakika. Bak şimdi bana bak. Hayatta söylemem.
Allah'ını seversen söyle.
Ya yok vallahi yapma.
Allah'ını seversen. Allah'ını seversen.
Ya yapma Allah aşkına söylemeyeyim ya.
Allah'ını seversen söyle. Allah'ını seversen söyle.
Bak şimdi mikrofonu çek. Söylemeyeyim.
Allah'ını seversen söyle.
Ver söyleyeyim.
<laughs> Allah hadi Allah.
Neyse söylemeyeyim. <laughs> Benim mikrofonum var.